Sakalım olsaydı sözüm dinlenirdi. Evet. Süte dikkat, üzerimize çığ geliyor. Anaç hayvanlar kesime gidiyor. 1 litre çiğ süt, 1,5 kilo yem almıyor. Besici çok zor durumda dedim, dedim, dedim. Hiçbir işe yaramadı. Buyurunuz, 100 liraya peynir almaya hazır mısınız? Mecburen. Hazır olacağız canım Türkiye'm. 1 kilo peynir 100 lira. Atılabilecek manşetti. Buyurunuz. Hadi başlayalım. Bugün zam geldi. %30'lara yakın süt ve süt ürünlerine zam geldi. Benim çocuğuma protein lazım. Bize kalsiyum lazım kemik sağlığım için. Ne olacak? Bilemiyorum. 1 litre çiğ süt üreticiden alınırken 5 lira 70 kuruştu. Zamlandı süt konseyi. Doğru olanı yaptı. Çünkü kurtarmıyor. Göreceksiniz nasıl kurtarmadığını. 7 lira 50 kuruş oldu. Hemen zam yapılacak. Ama besicim kazanmıyor ki. Sütçüm kazanmıyor ki. 7 lira 50 kuruş oldu da 1 litre çiğ süt toptan satışta kar mı ediyorlar? Maliyet 8 liralarda. Yine kazanmıyorlar. Hayvanlar mezbahaya gidiyor. Yine alarm diyeceğim ama kimin umrundaki? Parite neydi? 1 litre çiğ süt en az 1,3 kilo. 1 kilo 300 gram altı kabul edilmez, üstü iyidir. Yem alması lazım. Avrupa'da 1 kilo 1 litre çiğ süt 2 kilo yem alabiliyor. Ama şu an yem fiyatı kaç para biliyor musunuz? 1 kilo yem 8 ila 10 lira arası. Ne kadardı? 7 lira 50 kuruş. Ne anladım ben bu işten? Buyurunuz. Üretici kazanmıyorsa kim kazanıyor? Şöyle sütle başlamak istiyorum ben. Yerim burası. Hanımefendiler, beyefendiler, markete gittiğinizde açtınız buzdolabını, şişe sütler orada duruyor. Tetrapakta sütler orada duruyor. Alacağız mecburen. 1 litre pastörize edilmiş süt. Bildiğiniz pastörize süt markalı 21 lirayı buldu. 21 lira. En ucuz süt kaç para? Sen şimdi zengin marketlerinden mi örnek veriyorsun Ekrem? Değil. Normal ama hadi en ucuz sütü de getirdim sizin için. 1 litre en ucuz süt 16 lira. 16 lira. Aralık 2021'de şunun şurasında uzak bir tarih değil. 4 ay önce, 5 ay önce kaç paraydı bu? 10 liraydı. Ya 5 ayda %100 artış. 5 ayda süt fiyatı %100 artmış. Süt için süt için win, değil mi? Çocuklar için. Buyurun. Gel peynire. Gökhan gelsene. Allah aşkına. Peki. Bakalım peynirde durum ne? Grafikteki arkadaşımı da alnından öpüyorum. 822 gram peynir olur mu? 800 gram yazdım. Yani oradan iki sonucunu nasıl çıkardınız? Sizi de bizim ekibi de tebrik ediyorum. 800 gram normal beyaz peynir 60 ile 85 lira arasında. Ne? 1 kilo ezine. Ne kadardır sizce? 80 liradan başlayan fiyatlarla. Valla süt peynir reyonuna giderken bankadan bir eksper isteyin, krediye falan başvuralım diye burada da o espriyi yapacağım. Ve işte o. Orta üst klasman şöyle bir parça kaliteli kaşar peyniri. 1 kilo. 100 lira. Türkiye'de 1 kilo kaşar peyniri artık 100 lira olmuştur değerli vatandaşlarım. Gelelim tereyağı ve yoğurda. Gel Gökhan. Döndürüyoruz. Döngü zam günlüğü olarak kendisini beslemeye devam ediyor. Kaç para 1 kilo tereyağı? Gitmeyin organiğine, köy tereyağına, tuzlusuna, tuzsuzuna. 1 kilo tereyağı markette 80 lirayla 120 lira arasında değişiyor. 250 gramlık alıyoruz. Nerede kiloluk alacaksınız? 16 liradan aşağıya 250 gram tereyağı kalmamıştır. Peki ya yoğurtta durum ne? 1 kilo yoğurt en ucuz markada 20 lira. Şöyle eli yüzü düzgünde 27 lira. Ayranın 1 litresinde 4 liradan 8 liraya çıktığını söylememe gerek yok. Döndür döngüyü. Döndür devri batıl İbni Haldun. Döndük geldik. Buyurunuz. Tekrar çiğ süt maliyetine. Üretici kazanamıyor. Yem pahalanıyor. Yem ithal çünkü. Kim kazanıyor bu denklemde? Vatandaşın kazanamadığı açık. Üreticinin kazanamadığı açık. Sanayiciye soysanız benim mazot giderim var, işçilik giderim arttı, elektrik enerji giderim arttı, nakliye ücretlerim arttı, çiğ süt fiyatı arttı, tereyağı ihracatı da kısıtlandı, elimde mal kaldı. Nasıl çıkacağız işin içinden? Herkesin haklı olduğu ama negatif yazan bir fatura olabilir mi? Nasıl? Bize kalsiyum lazım. Bize protein lazım. Şuramda süt kaldı herhalde, şöyle bir sileyim.